Narin, biz de gidelim mi? Alp saatine kadar ödev yaparız, sonra da Alp seyrederiz.
Ne diyeceğim anneme?
Abla ne olur gidelim. Bizim televizyon çekmiyor Alf'i.
Tamam. Eksik defterlerimi tamamlıyordum derim Aysel'ler. O zaten yengemlere gidecekti. Bu kim kız?
Lise iki ay yeni gelmiş. Kolejliymiş. Baba parasıyla sınıf geçecek işte. Tam atacaklarken buraya göndermişler. Babası da çok zenginmiş.
Ha, geçirir bizi müdür. Bekle çok. Sen nereden biliyorsun peki bunları?
Ablamlar konuşurken duydum. Liseli kızlar iki gündür bunlardan başka bir şey konuşmuyorlar.
Fırat, biz hazırlık maçını seyretmeye gidiyoruz.
Tamam gidin, ben geliyorum.
Fırat mıymış adı?
Ben sana öylesi taptım inan. Böylesi aşka yasak tanımam.
Deliler gibi anla biraz, aklımı yolda bıraktım inan. Ben sana öylesi taptım inan, böylesi aşka yasak tanımam. Deliler gibi anla biraz, aklımı yolda bıraktım inan.
Senin yaş kaç? İş var, iş var.
Kız! Senin ne işin var lan burada?
Mehmet, çıkışta bize gideceğiz. Bira falan içeceğiz, gel sen de.
Ben mi?
Ha?
Başkan kızmasın abi. Malum maçlara hazırlanıyoruz.
Lan bir şey olmaz, gel gel gel. Babam evde yok, ev boş. Ufaklık, sen de gel istiyorsan ha. Bu senin kardeşindi değil mi?
Yok abi, onu evden çağırırlar. Yürü kız eve. Yürü kız. Kız yürüsene. Ne bakıyorsun, yürüsene.
Tamam gel gel. Gel tamam gel.
Gerisini sergiden sonra en kısa zamanda ödeyeceğim. Eşyalarımı alması için birisini gönderirim.
Bitti. Bu sefer bitti.
Deniz. Deniz.
Öf. Aman be. Üf, yeter. Bitti, ben toparlayacağım kendimi. O ciğersiz yüzünden ırmakçımı da üzdüm ben. Seni de uykusuz bıraktım. Yeter, ne yapalım biliyor musun? Bir yemek organize edelim. Amcamları çağıralım, Irmak'ı çağıralım.
Deniz.
Ee, yemeği biz yapalım. Öyle bak dışarıdan söylemekle falan olmaz. Yemeği biz yapalım, tamam mı?
Deniz. Deniz tamam bir dur. Sakin ol bir dur. Bana bak. Niye bitmiyor bu ilişki biliyor musun? Çünkü durup bir içine bakmıyorsun. Duygularını sindirmeden harekete geçiriyorsun. Dur bir şu ayrılığı bir sindir. Başkalarını düşünmeyi bırak. Dur bir dur.
Duramam. Durursam canım çok yanar. Duramam.
Ne olur yanarsa. Ne olur. İnsanın canı yanmadan büyür mü sanıyorsun? Büyü artık be.
Büyüyemem.
Küçükken ailesini kaybetmiş biri büyüyemez.
Sen bana baksana. Sen bana mı söylüyorsun bunu? Bir tek sen misin ailesini kaybeden? Çok güzel kılıf oldu bu bütün bu sorumsuzluklarına, çocukluklarına. Bu can ilişkisi yüzünden seni pohpohlamaktan bıktım bebek gibi.
Benim bir kalbim var Narin Hanım. Senin gibi taş yürekli değilim. Sen ne yaşadığında ne anlayacaksın aşkın? O kasabadaki bin yıllık aşkından başka kim girdi senin
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.